Muğla'da 2015 turizm sezonunda geçen yıla oranla turist sayısında %5'lik bir düşüş olmasına rağmen Fethiye Babadağ'dan uçuş sayısında ise geçen yıla oranla %40'lık bir artış kaydedildi. Babadağ'dan bu yıl Ağustos ayı sonuna kadar 67.066'sı tandem, 8.655'i single olmak üzere toplam 75.721 uçuş gerçekleştirildi. Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı ve Babadağ Hava Sporları Güç Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Akif Arıcan, Muğla ve yöresine gelen turist sayısında %5'lik bir düşüş olmasına rağmen Babadağ'dan uçuş sayısında ise geçen yıla oranla %40'lık bir artış olduğunu, yıl sonunda Babadağ'dan uçuş sayısının 100 bini aşacağını kaydetti. Arıcan, okulların 15 gün geç açılmasının yöre turizmine önemli bir katkı sağlayacağını söyleyerek, bu katkı Babadağ'dan uçuş sayısına da etki edecektir. Babadağ'dan geçtiğimiz yıl ilk 8 ayda 54.555 uçuş gerçekleşirken bu yıl 75.721 uçuş gerçekleşmiştir. 67.066'sı tandem, 8.655'i single uçuş yapılmıştır. Yıl sonuna kadar bu rakamın 100 bini aşmasını bekliyoruz dedi. Babadağ geçen yıl kazandırdıkları 1200 pistiyle bu yıl kış mevsiminde Fethiye'ye Japonya, Güney Kore ve Çin olmak üzere Uzak Doğu ülkelerinden en az 10.000 uçuş yapacak şekilde turist beklediklerini de söyleyen Arıcan, Fethiye'de açık olan otellerin kışın doldurulmasına katkı sağlayacağız. Diğer ülkelerden de turist gelmesi için çeşitli fuarlarda Babadağ ve 1200 pistini tanıtacağız dedi. Babadağ Hava Sporları ve Rekreasyon Merkezi'ne yapılması planlanan teleferik projesi için bakanlığın onay verdiğini söyleyen Akif Arıcan, ihale şartnamesinin hazırlanması için çalışmalara başlandığını söyledi. Arıcan, Babadağ'ın 1700 metrelik pistine çıkmak için Ölüdeniz Mahallesi Ovacık mevkiinden itibaren kurulacak 3850 metrelik teleferik projesinin yaklaşık 40 milyon TL'yi bulabileceğini, İzmir, Kayseri, İstanbul'la yurt dışından bir firmanın konuyla ilgilendiğini, yap işlet devret modeliyle gerçekleşecek projenin 2016 yılı sonuna kadar hayata geçirilmesi için çaba gösterilmekte olduğunu kaydetti. Teleferik projesinin hayata geçirilmesinin ardından Babadağ yılda en az 300 bin kişinin çıkmasının beklendiğini de söyleyen Akif Arıcan, Babadağ proje kapsamında yapılacak dinlenme ve konaklama tesisleriyle apayrı bir turizm merkezi haline geleceğini söyledi. Babadağ'dan 2013 yılının ilk 8 ayında 44.282 uçuş gerçekleşirken 2014 yılında 54.555, 2015 yılında 75.721 uçuş gerçekleştirildi. 2013 yılının ilk 8 ayı sonunda 1 milyon 83.709 TL gelir elde edilirken 2014 yılında 1 milyon 593.204, 2015 yılında ise 2 milyon 398.207 TL gelir elde edildi.